Karaağaç Mahallesi Medine Hasan Topal Aile Sağlığı Merkezimizin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sağlık alanında kurumlarımızla işbirliği yaparak 12 adet aile sağlığı merkezi ve 112 acil noktası da yine bu dönemde ilçemize kazandırdık. Şu demek oluyor ki yaklaşık 100 bin insanımıza hizmet edecek aile sağlığı merkezlerimizi kazandırdık. Yeni Yıldırım'ın yeniden inşası noktasında birçok projeye birlikte imza attık ve hamdolsun ikinci dönemde de inşallah yine birlikte bu atılımlarımızı sürdürmeye devam edeceğiz.
Sayın Muhtarımıza teşekkür ediyoruz.
Çok memnunum.
Allah sağlık kazanmaya, şifa almaya vesile kılsın inşallah. Ya Allah.
Amin. Amin.
Efendim hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz.